Eğleniyordan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Sizlere göstereceğim şey arkadaşlar, saat. Evet, saat. Minecraft'ta saat var. Ama ben beğenmedim şahsen saati ama neyse. Şuraya koyak. Şöyle koyduk mu? Ortaya bir tane kızıltaş. Ortanın her tarafına, yani çaprazları dışında her tarafına arkadaşlar saat koyuyoruz. Bakalım. Oldu. Tamam. Oluyor arkadaşlar. Şimdi buna diyeceksiniz ki bu ne biçim bir şey. Burada sarı bir şey ve siyah bir şey var arkadaşlar. Yapalım. Night yaptığımızda hop diye gece daha üstün oluyor. Day yaptığımızda diye böyle oluyor. Çalışıyormuş. Evet, çalışıyormuş mekanizma. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Bir daha yapalım. Oh, dur. Anam anam. Çalıştı. Dur. Gidiyorum. Çok uzak. Neyse. İtlik yaptım, neyse. Şöyle koyak. Time set day çekek. Ekran karanlık olabilir diye çekiyorum yani. Zaten karanlık oluyor. Böyle işte arkadaşlar, şimdi çalışıyor mu diye bir test edeyim dedim de bozulmuştur belki saati görünce falan. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Harita yapımı ve pusula yapımını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Eğer videomuzdan memnun kaldıysanız Eğleniyor'ya destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.